Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da temel düzeyde ışıkların kullanımını öğreneceğiz. Öncelikle sahnemizdeki varsayılan ışığı inceleyelim. Bu ışığımızın adı Point Lamp. Bu ışıkla özellikle sahnemizdeki belli bölgeleri ışıklandırabiliriz. Örneğin bu ışığı G ile şöyle bir taşıyalım. Buradaki maymunun ön tarafına doğru getirelim. Burada görüldüğü üzere daha çok maymunun ön tarafının ışıklandırıldığını görüyoruz. Bu ışığı arka tarafa doğru şöyle bir taşıyalım. Bu kez görüldüğü üzere maymunun arka tarafını gayet güzel bir şekilde aydınlatmış oluyoruz. Bunu tepeye doğru taşırsak tepenin aydınlatıldığını görüyoruz. Şimdi gelin bu ışığın ayarlarını inceleyelim. Sağ tarafta ışık verilerine gelelim. Burada da point yani nokta ışığının seçilmiş olduğunu görüyoruz. İsterseniz bu ışığın rengini değiştirebilirsiniz Color yoluyla. Power ayarıyla ışığın gücünü ayarlayabilirsiniz. Örneğin buraya iki yüz değerini girelim. Şu anda daha loş bir ışık elde ettiğimizi görüyoruz. Örneğin bu değeri iki bin beş yüze çıkaralım. Işığın çok daha parlak olduğunu görüyoruz. Evet, gücü tekrardan bine alalım. Radius ile ışığın çapını ayarlayabiliriz. Örneğin bunu artıralım. Dikkat ederseniz ışığın çapını büyütüyoruz, genişletiyoruz. Işığı şöyle geriye doğru taşıyalım. Dikkat ederseniz ışığın yoğunluğu taşımış olduğumuz bölgeyi aydınlatıyor. Burada çapı birazcık kısalım isterseniz. Çapı kıstığımız zaman gölgeler de daha belirgin bir hale geliyor. Bunu tekrardan artıralım. Soft Fall Off ayarıyla ışığın düşüşünü yumuşatabiliyoruz. Örneğin bu seçeneği kaldırdığımız zaman ışık çok daha keskin bir şekilde nesneye yansıyacaktır. E burada görüldüğü üzere maymun yüzeyindeki ışığın hatları oldukça belirgin. Bunu yumuşattığımız zaman ışık genel olarak yayılıyor. Yani ışığın düşüşü yumuşuyor. Evet, şöyle kaldırdığımızda şu tarafa doğru taşıyalım. Burada görüldüğü üzere ışığın vurduğu alanın kenarları oldukça keskin. Tekrardan e, yumuşak düşüşü ayarladığımızda bunun ortadan kalktığını görüyoruz. Evet, çapı şöyle birazcık azaltalım. Işığı buraya taşıyalım. Cast Shadow ile isterseniz gölgeleri gizleyebilirsiniz. Tekrardan Cast Shadow'u aktif hale getirdiğiniz zaman gölgeleri görüntüleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizi çok uzun tutmayalım. Sonraki derslerimizde diğer ışıkların kullanımını da öğreniriz. Bu dersimizde Point Lamp yani nokta ışığının kullanımını öğrendik. Sonraki temel düzey Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.